Hepinize Maskeli Doktor'dan merhabalar. Uzun zamandır maskesiz doktor yapıyordum. Biraz da maskeli doktor yapıp biraz eğlenelim, değil mi? E fazla ciddi takıldık ama bu sefer hem maskeli hem de kel, yani dazlak diyelim. Dazlak doktordan merhabalar diyelim size. Çünkü efendim sonuçta bana ihanet eden bazı saç tellerini ve bu konuda birlik olmuş e, bu saçların tümünü kazıtmaya karar verdim. Bu ihanete bir son verdim. Kökünü kazıdım efendim. Artık bizim zamanımızda böyle çok karizmatik, yakışıklı bir adam vardı tabii. Alakası yok ama yani sonuçta kelliyle ünlü bir artist. Yani ilk defa kel bir artist görüyorduk biz. Ondan sonra Yul Brynner. Yul Brynner çok hayran olduğum bir artisti. En azından kelliği, kel olma açısından, dazlaklık açısından ona benzemeyi başardım. E, biraz da işte böyle tiyatroyla falan da ilgileniyoruz. İnşallah büyüyünce ben de onun gibi olurum. Böyle yakışıklı ve karizmatik bir adam. Artist. <laughs>